AFAD
AFAD gönüllüleri eğitimlerin ardından düzenlenen törenle destek AFAD gönüllüsü kartlarını aldı. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nca vatandaşlarda afet farkındalığını ve gönüllülük bilincini yaygınlaştırmak amacıyla başlatılan eğitimler kapsamında Kütahya'da eğitimlerini tamamlayan 46 gönüllüye Vali Ali Çelik tarafından belgeleri verildi. Kütahya AFAD İl Müdürü Ahmet Ali Artun eğitimler hakkında kısa bilgi verdi.
Destek AFAD gönüllülüğü eğitimlerine devam eden 65 gönüllümüz bulunmakta ve bugün burada salonumuzda bulunan 46 gönlü güzel AFAD gönüllümüz destek AFAD gönüllüsü statüsünü alarak kimliklerini almaya hak kazanmışlardır.
Son 6 ay içerisinde 3569 destek AFAD gönüllüsünün eğitimlerini tamamladığını söyleyen AFAD Başkanlığı Gönüllülük ve Bağışlı İşleri Başkanı Mehmet Akif Can, Türkiye genelinde bu eğitimlere 410 binin üzerinde başvuru olduğunu söyledi.
20'şerlik gruplar halinde Türkiye genelinde destek saha eğitimlerini başlattık. Ve bu saha eğitimlerinde şu ana kadar da bu 6 aylık sürede 3569 destek AFAD gönüllüsü eğitimlerini tamamladı. 2099 AFAD gönüllümüz ise bu ayın sonuna kadar tamamlamış olacak. Yani biz 2021 yılını 5661 destek AFAD gönüllüsü saha eğitimi tamamlamış destek AFAD gönüllüsüyle tamamlamış olacağız. Tabii başvurularımız, yani AFAD gönüllüne başvurularımız da 410 binin üzerine geçti şu an itibariyle. Orada da çalışmalarımız hızla devam ediyor.
Afetlerde nasıl mücadele edileceği bizim bilgi birikimimizle alakalı diyen Vali Ali Çelik de bireysel anlamda da bu yetkinliğe ulaşmanın önemine dikkat çekti.
Kazadan tutun da yangına kadar, büyük afetlere, depremlere, sellere kadar hepsi bir acil durum. Başımıza geldiği andan itibaren onun içinde nasıl mücadele edeceğiz ya da içinden çıkacağımız bizim donanımımızla, bilgi birikimimizle alakalı. Bireysel anlamda da bu yetkinliğe ulaşmış olmak da aslında bir şans. Basit bir yaralanmada bir tampon ya da ilk yardım müdahalesinin suni teneffüs, kalp masajı gibi müdahale edilebilecek yöntemlerin bilinmediği de maalesef hepimizin karşılaştığı olaylar. Dolayısıyla sizlerin bu yetkinlikte kazanmış olması, bu bireysel becerileri kazanmış olması da hem bireysel anlamda sizlerin şansı hem de toplum olarak, ülke olarak, devlet olarak bizlerin şansı.